Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere misler gibi nar gibi kızarmış soğanlı börek tarifiyle geldim. Nasıl yapmışım tarifine göz atalım. Öncelikle ben beş adet soğanımı soydum. Önce ikiye kestim. Sonra tekrar ikiye kesip çok ince olmayacak şekilde soğanlarımızı doğramaya devam edelim. Gerçekten arkadaşlar soğanlı hiç denediniz mi bilmiyorum ama bizim evimizde de çok sevilen ve bana geldiğinde yiyen bir arkadaşım bunu sipariş istedi bu akşam. Kendisi çalışıyor, misafirleri de geleceği için telefon açtı, bana yapar mısın diye rica etti. Ben de hemen erkenden kalktım, işimi hallettim. Böreğimi de yapıp akşam üzeri arkadaşıma teslim edeceğim. Doğramış olduğum soğanlarımı hemen tavama alıyorum. Ocağımın başına geçiyorum. Ocağımızın altını yaktıktan sonra üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağımızı ilave ettikten sonra tepelime bir çay kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Beni takip edenler biliyorlar, soğan e, kavurmaya başladığımda her zaman için tuzunu önce ilave ediyorum. Tuzumuzu önce ilave etmemizin sebebi soğanla beraber ilave ettiğimizde daha çabuk kavrulmasını sağlayacaktır. Yeterince kavruldu, kavrulan soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı salçamı, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı karabiberimizi ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı kimyon ilave etmemizin sebebi soğanın gazını alması için. Baharatlarıyla beraber de bir iki dakika kavurmaya devam edelim. Salçamızın da çiğ kokusu çıksın bu arada. Güzelce kavrulan soğanlarımızı e, hamurdan önce yapıyoruz. Kavrulan soğanlarımızı bir kaba boşaltıp soğumasını sağlamak için önce iç harcımızı hazırladık. İç harcımız hazırlandıktan sonra hemen hamuruna geçelim. Yoğurma kabıma iki su bardağı suyumu, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı maya ve bir adet yumurtanın beyazını ilave ediyoruz. Bütün attığımız malzemelerimizi çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Unumuzun büyük bir bölümünü ilave ettikten sonra hamurumuzu özlü bir hamur haline gelene kadar yoğurmaya özen gösterelim. Kasemde kabaca toparladıktan sonra masama un serpip masamın üzerinde yumruklaya yumruklaya daha özlü olması için masamın üzerinde yoğurmaya devam edeceğim.
Bu tür hamurlarınızı altı yedi dakika kadar yoğurmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Ne kadar güzel yoğurursanız hamurunuz o kadar güzel ve özlü bir hamur olacak. Gördüğünüz gibi ben hamurumu dört beş dakika masamda da yoğurduktan sonra hemen hamur kesme kartımla iki parçaya bölüyorum. İki eşit bezeye böldükten sonra bezelerimizi eşitliyoruz. Bezelerimizi güzelce yuvarladıktan sonra hemen tepsimize un serpip on beş dakika kadar dinlenmeye alalım. Hamurlarımızı dinlendirirsek daha güzel açılacaktır. Dinlenen hamurlarımızı hemen masamızın üzerine un serpip bir tanesini alıp hemen hamurumuzu önce merdane ile sonra oklava, oklava ile devam edeceğim. Gerçekten arkadaşlar enfes bir börek oluyor. Tabii ben bugün soğanlı istendiği için soğanlı yapacağım. Siparişime göre sizler ıspanak isterseniz kıymalı, peynirli, patatesli hem e, porsiyonluk oluyor hem daha kolay oluyor. Gösterişi de güzel oluyor arkadaşlar. Şekli de güzel. Gerçekten e, denemenizi tavsiye ediyorum. Ben merdane ile açabildiğim kadar açtıktan sonra oklavaya geçiyorum. Sizler oklavayla beceremiyorum diyorsanız merdane ile de hamurunuzu büyütebilirsiniz. Hamurumuzu yeterince açtıktan sonra eritmiş olduğum tereyağımdan içerisine birkaç kaşık gezdirip fırçamla her yerine sürüyorum. Tereyağınızın soğumuş olmasına özen gösterelim. Havalar sıcak. Tereyağımız da sıcak olursa sürdüğümüz hamurumuz masaya yapışma yapabilir. Tereyağımızı her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra kenarlardan gördüğünüz gibi benim hamurum büyük olduğu için dört tane çizik atıyorum arkadaşlar katlamak için. Bu şekilde katladığınızda gerçekten böreğiniz tel tel ayrılıyor. Milföyden daha güzel oluyor. Hem de içerisine hangi yağ kullandığımızı bildiğimiz için hem sağlıklı bir börek oluyor. Şekilde gördüğünüz gibi katlıyorum arkadaşlar. Katladıktan sonra ben bir tanesini gösterdim. Daha çok videomuzun olmaması için hemen bunu da kabıma alıp üzerini poşetleyip yirmi dakika kadar tereyağının buzdolabında donmasını bekleyelim.
Ben ikinci hamuru dediğim gibi sizlere göstermedim değerli takipçiler. on beş yirmi dakika beklettiğim e, hamurumu buzdolabından çıkardım. İlk önce e, katladığım hamurumu hemen merdane ile yardım, merdane yardımıyla dikdörtgen olacak şekilde veya kare olacak şekilde nasıl açabilirseniz o şekilde açmaya özen gösterelim. Sizlerle paylaştığım tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Hatta kanalıma göz atarsanız birçok tarif var. Sevdiklerinizi oradan bakıp yapmanız dileğiyle yapıp deneyecek olanlara da afiyet olsun diyorum. İki bezeyle bir tepsi börek dolacak şekilde arkadaşlar ki dolduruyor. Ee, gerçekten de hem lezzeti güzel hem yapılışı kolay. Az malzemeli bir börek tarifi. Gördüğünüz gibi dikdörtgen şeklinde açtıktan sonra üç eşit parçaya bölüyorum. Enine de boyuna da üçer parçaya böldükten sonra bir bezeden dokuz adet börek çıkıyor arkadaşlar. Hemen soğanımızdan dolu dolu birer kaşık iç harcı koyalım. Beni takip edenler bilirler, her böreğimi, poğaçamı bol, bol malzemeli yapmayı seviyorum. Malzemeden hiçbir zaman için kaçmıyoruz değerli takipçilerim. Gördüğünüz gibi soğanlarımızı yerleştirdikten sonra rulo şeklinde katladığımızda uçlarını yapıştıralım. Rulo şeklinde sarıp böreklerimizi hazırlayalım. Gördüğünüz gibi kolay ve pratik bir börek arkadaşlar. Sardığımız börekleri iki ucunu elimizle yapıştırıyoruz. Masamıza vurup şöyle büyütüyoruz arkadaşlar. Şekilde gördüğünüz gibi hemen ikiye katlıyoruz. Dediğim gibi porsiyonluk börek olacaklar. Börek piştikten sonra hiç kesmenize gerek yok. Tek porsiyonluk harika börekler. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime böreklerimi yerleştiriyorum. Tek tek yufkadan dokuz adet börek çıktı arkadaşlar. Ben diğer bezemi de açtım. Dediğim gibi aynı işlem olduğu için sizlere hepsini videomuzun olmasın diye göstermedim. Tabii benim tepsim almadı. Bu şekilde biraz yerleştirerek bir tanesini de katlamadan böreklerin arasına uzun olarak koyuyorum.
Böreklerimizi tepsime yerleştirdikten sonra kenara ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Böreklerime sürüyorum. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece alt üst fanlı ayara açtım. Fırınım ısındı. Yumurta sarımı sürer sürmez böreklerimi de fırına gönderiyorum. Ve gördüğünüz gibi değerli takipçilerim, benim böreklerim gerçekten efsane oldu. Çıtır çıtır oluşunu sizlere e, iç dokusunu göstermek isterdim ama dediğim gibi böreğim sipariş olduğu için parçalamak istemiyorum. Sizler videomun güzelliğini izlerken, böreğimi izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle de paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda, yeni tariflerde buluşmak ümidiyle kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.